Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle ve güzel kızımla beraber brownie tadında çok kolay, pratik bir ıslak kek yapıyoruz. Öncelikle 4 adet yumurtayı kırmakla başlıyorum. 4 adet yumurtayı kırıp içine bir su bardağından bir parmak fazla şeker ilave ediyorum. Benim su bardağım büyük olduğu için bir bardak gibi görünüyor. Yalnız burada 200 değil 250 gram kadar şeker var. Yumurta ile şekeri iyice çırpıyoruz. Bu işlem 3 dakika kadar sürüyor. 2-3 dakika kadar çırpılacak. Şeker ve yumurta krema kıvamına geldiğinde çırpma işlemini sonlandırıyoruz. Krema kıvamına gelen karışımımıza bir su bardağına yakın yağ, bir su bardağı süt, 3 su bardağı un ilave ediyoruz. Ardından 3 yemek kaşığı kakao, kabartma tozu ve vanilyayı ilave edeceğiz. Bu ölçü tam tutuyor. Onun için bütün malzemeleri aynı anda koyuyorum. Tek tek koyup tek tek çırparsak köpüren krema kıvamına gelen harcımız yeniden sönecek. Bunun olmaması için bütün malzemeleri aynı anda koyup karıştırıyoruz. Karıştırma işlemi gerçekleşirken de hamuru söndürmemeye özen gösteriyoruz. Düşük devirde çırpıyorum. Homojen karışım olunca çırpma işlemini sonlandırıyorum.
Tam kıvamında olması gerektiği gibi bir hamur elde ettim. Kek harcımızı. Bunu kare borcamı iyice yağlıyorum. Ne kadar güzel yağlarsanız kenarları çok yapışmadan güzel kabaracak. Özellikle kalıbımızın yanlarını güzelce yağlıyoruz. Her tarafın eşit olması için borcamı sallayıp bir iki kere yere tıklattıktan sonra, hafif vurduktan sonra daha önceden ısıtılmış 170 derece fırına vereceğim. 180 derece fazla oluyor. 160 derecede düşük geliyor. 170 derece benim fırınım için en uygun ayar. Önceden ısıttığım fırında 20-25 dakika yeterli oluyor. Bu arada üzerine dökeceğim sosu hazırlıyorum. Bir su bardağından biraz fazla süte 2 yemek kaşığı kakao ve benmari usulü erittiğim yarım paket yani 40 gram kadar çikolatayı ilave ediyorum. 4 yemek kaşığı da şeker ilave edip iyice karıştırıyorum. Kakaonun topak topak kalmamasına özen gösteriyorum. Yoksa pişen kekimizin üzerine döktükten sonra kakao taneleri ağzımıza gelir. Bunu istemiyoruz. Gördüğünüz gibi çok basit. Sadece bir kek hamuru yaptım. Oda sıcaklığındaki malzemeleri yaptım. Kekimiz pişerken de hemen sosunu yapıyorum. Browni tadını veren unsur ise içine koyduğum yarım paket benmari usulü erittiğim çikolatadır. Bu arada kekimiz pişti ve ben bunu ilk sıcağı çıkması için soğumaya aldım. Sıcak ılık arası olması lazım. Çok sıcak dökersek hamurlaşır, soğuk dökersek de çekmez. Sosumuz tam istediğimiz gibi oldu. Her tarafının güzel çekmesi için ben dilimleri ayırıp her dilimi tek tek deliyorum kürdan yardımıyla. İstediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Ben küçük dilimler tercih ettim. İsterseniz daha büyük dilimler de alabilirsiniz.
Kesmeden sadece delerek sosumuzu döktüğümüzde orta kısımları çok güzel çekmiyor. Önce kesiyorum, sonra kürdan yardımıyla her bir dilimi tek tek deliyorum. Sosumuzu dökerken de bir bardak sosu birden boşaltmıyorum. Hatta ben sosumuzu dökerken tatlı kaşığı kullandım. Her dilime özenle sos dökmek için. Kuru yeri kalmayacak şekilde gördüğünüz gibi her yerine güzelce sosu döktüm. Artık kuru yeri kalmadığını kanaat ettiğimde bardağın dibindeki kalan sosu kekimizin üzerine boşaltacağım. Nefis mi nefis brownie tadında kekimiz hazır. Çikolatasını daha yoğun isterseniz daha çok çikolata da ilave edebilirsiniz. Çok basit, pratik, hemen misafirlere servis edebileceğimiz, yarım saatte hazırlayabileceğimiz bir brownie. O kadar çok brownie tadında oldu ki brownie dedim. Aslında ıslak kek brownie tadında. Nefis bir tarif oldu. Üzerine ben çikolata sos da dökmeyi tercih ettim. Daha mükemmel oluyor. Hem görsel açıdan hem lezzet açısından çok beğenildi. Böyle kapış kapış bitti. Bir tepsi ıslak kekimiz bir günde bitmiş bulunuyor. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Hiç pişman olmayacaksınız. Bu nefis tarifi kaçırmamanızı dilerim. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.